Ve Trabzonspor Kayserispor'u deplasmanda geriden gelerek 2-1 mağlup etti. Bordo Mavililerde oyuna sonradan girip galibiyet golünü atan ve taraftarların sahaya gönderdiği yabancı madde kendisine gelen Umut Bozok maç sonu sert ifadeler kullandı. Umut Bozok, "Çok üzücü bir olay oldu. Taraftarlar sinirlenebilir, baskı yapabilir ama böyle şeyler olmaması lazım. Çok zoruma gitti. Türk futbolcuyuz, milli futbolcuyuz. Böyle şeyler olması bizi üzüyor. Üzüldüm ama bilmiyorum ceza olacak mı?" Bu arada Fenerbahçe'de Norveç milli takımı kampında kas sakatlığı yaşayan Joshua King'in Beşiktaş derbisine yetişmesi bir hayli zor gözüküyor. King, patron Jorge Jesus'un sistemindeki en önemli isimlerden biri olarak öne çıkıyordu. Ancak deneyimli futbolcunun ağrıları hala sürüyor ve dev maçta büyük olasılıkla forma giyemeyecek. Jesus bu nedenle arayışlara başladı. Portekizli hocanın King'in yerine Joao Pedro'yu düşündüğü aktarıldı. Milli arada fiziksel eksikliklerini önemli ölçüde gideren Joao Pedro'nun formaya çok yakın olduğu belirlendi. Peki sizce formayı kim giymeli? Joao Pedro mu? Valencia mı? Batshuayi'nin yanında kim oynamalı? Brezilyalı Yıldız'ın hem santrafor hem 10 numara hem de hücumun sol kanadında görev yapabilmesi King'in yokluğunda Jesus'un elini bayağı da güçlendiriyor. Jorge Jesus santrafor pozisyonunda Batshuayi'ye ilk 11'de forma verecek. O kesin. Milli arayı verimli geçiren Belçikalı Yıldız'ın hücumdaki en önemli destekçisi Joao Pedro olacak.